Var oğlum var. Gel gel. Ailedeki gerilim artık gizlenemez. Demir'in karısı Serin boşanmayacak, başkasının eşine göz dikmek felaket getirir. Kur'an öfkeyle söylüyor. Ben Alya'yı seviyorum, o da beni seviyor. Alya artık benim hilalim. Bu aşk, Boran'ın kurduğu kirli planların çok ötesinde. Yeni bölümde Kaya ve Zerrin cephesinde büyük kırılmalar yaşanacak. Saldırı ve kaza, hikayeyi tamamen değiştiriyor. Zerrin hayatta kalacak ama bebeğini kaybedebilir. Demir'in kontrolüne yeniden düşme riski, hikayeyi tekrar aynı döngüye sokabilir. İpek'in hikayesi tamamlanıyor, olası kayıp, diziden tamamen ayrılmasına yol açabilir. Boran ise Alya ve Cihan'ı ayırmaya çalışıyor. Fakat geçmişte çekilen video onun en büyük açmazı. Yeni bölüm, mutlu hikayeleri rafa kaldırıyor. Uzak Şehir, kayıplar, hesaplaşmalar ve sert yüzleşmelerle izleyiciyi karanlık bir atmosfere çekiyor.